Merhabalar. Bugün Yahudi geleneğin kutsal kitabı Tevrat hakkında konuşmak istiyorum. Bu Tevrat'la ilgili olarak ve daha genel çerçevede Yahudi kutsal kitap koleksiyonu hakkında bana epeyce soru geliyor. Bilhassa benim vakti zamanında yazdığım bir metinde aslında Tevrat Kur'an-ı Kerim'de açıkça Musa'ya verilmiş bir kitap olarak geçmiyor şeklinde bir ifade kullanmam sebebiyle bu sorular özellikle soruluyor. Hocam ne demek istiyorsunuz? Eski köye yeni adet mi getirme, icat çıkarma peşinde misiniz diye. O yüzden bu konuşmamda Tevrat nedir, ne değildir? Biraz bunu anlatmak istiyorum. Eğer vakit yeterse Yahudilerin kutsal kitap koleksiyonlarına dair bilgi vermek istiyorum. Yani demem o ki Ahd-i Atik ya da Eski Ahit, dolayısıyla <coughs> Tanah veyahut ve bunun dışında Sözlü Tora diyeceğimiz Mişna, Gemera yani Talmud, Talmud'un iki versiyonu var. Babil Talmud'u, Kudüs Talmud'u, sonra tefsir geleneği, Midraş ve dahi Yahudi mistisizmi ve Kabala, Kabalacılık. Hatta işte bu Kabala geleneği içerisinde Zohar gibi kitapların bizim Sufi gelenekle alakası, hatta Sabatay Sevi ve Sabataycılık gibi konular belki ileride zaman olur, vakit olursa bunlara dair de konuşmak istiyorum. Ama konuşma böyle çok akademik, sıkıcı olmasın diye Ömer Özsoy Hoca'dan öğrendiğim bir Alman teolojik fıkrasıyla gireyim ben bu konuşmaya. Çünkü bu fıkranın son kısmı Yahudiler ve Tevrat'la ilgili. Şimdi rivayet o ki, bakın Almanların teolojik fıkrası. Hemen bana çullanmayın. Rivayet o ki Tanrı Yahve şöyle oturmuş özene bezene bir kitap telif etmiş. Sonra demiş ki bunu dünyadaki kullarıma bir arz edeyim bakayım. Fransızlara sormuş, bir kitap var, bunu alır mısınız diye. Onlar da Tanrım bu kitapta böyle romantizm, sevgi, aşk konuları var mı? Tanrı biraz o konular sıkıntılı demiş, yani sorunlu. İstemeyiz demişler.
Almanlara arz etmiş kitabı. Almanlar bir şartla kabul ederiz demişler. Nedir şartınız? Kitabın girişini biz yazarsak olur demişler. Sonra ya bu benim dini mübini İslam'ın lejyonerleri var, yiğit askerleri, Türklere bir arz edeyim. Türkler de Ya Rabbi demişler, okuyacak mıyız demişler, okumak zorunda mıyız diye bir soruyla karşılık vermişler. Yahudilere gelince Yahudiler Tanrı'ya, Tanrım kitap kaç lira diye sormuşlar. Tanrı da bedava deyince o zaman iki tane alalım demişler ve ortaya bir yazılı Tevrat, bir sözlü Tevrat çıkmıştır. Evet, fıkra budur. Şimdi biz bu konuşmada ne anlatacaktık? Tevrat'ı anlatacaktık. Nereden anlatalım? Bu ya her şey konu konuyu açıyor. Öncelikle bir kere Türkiye'de bu Tevrat üzerine herkesin hakkını vermek lazım. Bizden önce adam akıllı çalışan bir isim var. Baki Adam. <coughs> Affedersiniz, doktora tezi var. Yahudi kaynaklarına göre Tevrat diye. Ve Kur'an-ı Kerim'de açıkça Musa'ya Tevrat'ın verilmediğini dillendiren ve bunu sağlam bir argümana da oturtabilen hocamız Baki Adam'dır. Onun dışında Kur'an-ı Kerim, Tevrat ve Yahudi geleneğe ilişkisini sıkı şekilde işleyen bir diğer genç akademisyenimiz var, Yasin Meral. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de Yahudilere ve Tevrat'a yönelik bazı spesifik konularla ilgili olarak mesela Samiri, onun buzağı kıssası gibi konularla ilgili olarak Yasin Hoca'nın çok değerli çalışmaları var. Çünkü Yasin Hoca hem Kur'an'a vakıf, tefsir kitaplarına, İslami kaynaklara hem Yahudi kaynaklarına. Üçüncü olarak genel anlamda Yahudilik konusunda rahmetli Ömer Faruk Harman Hoca ve Salime Leyla Gürkan Hoca'yı özellikle anmak lazım. Bir de Hazreti Peygamber döneminde Yahudilerle ilgili olarak Medine ve civarındaki Yahudilerle ilgili olarak Nuh Aslantaş Hoca'yı anmak lazım. Şimdi sondan başlayalım. Bu Nuh Aslantaş Hoca'nın Hazreti Muhammed döneminde Yahudiler adlı eseri Kuramer Yayınlarından çıktı. Çok değerli bir eser.
Bu Salime Leyla Gürkan Hoca'nın İSAM yayınlarından çıktı. Yahudilik, genel anlamda Yahudiliği anlatıyor. Bu da çok akademik, değerli bir eser. Bu Yasin Meral'in Yahudi Kaynakları Işığında Yahudilik adlı eseri. Burada da Yahudilik hakkında arayacağınız her şeyi bulabilirsiniz. Titiz bir çalışma. Son olarak derleme mahiyetinde işte bu Yahudiliğe dair çalışmaları olan bütün hocalarımızın da katkılarıyla oluşan ve Kuramer Yayınları arasından çıkan Kur'an'da Yahudiler adlı kitap. Bir de dinler tarihi araştırmaları kapsamında Türkiye Dinler Tarihi Derneği Yayınları tarafından yayınlanan bütün yönleriyle Yahudilik. Evet, bu kitapları özellikle ve hararetle tavsiye ederim, Yahudiliğe karşı merakınız varsa. Şimdi gel gelelim Tevrat meselesine. Tevrat Kur'an-ı Kerim'de 16 ayette 18 kez geçer. Ama bu ayetlerin hiçbirinde biz Musa'ya Tevrat'ı verdik denmez. Oysa biz İsa'ya İncil'i verdik diye açık ifade vardır Kur'an'da. Davud'a Zebur'u verdik vardır ama Musa'ya Tevrat'ı verdik yoktur. Musa'ya tırnak içinde el kitap verdik, suhuf verdik, elvah yani tabletler, levhalar verdik. Evet, Furkan verdik. Bunlar var ama Tevrat verdik yok. Bu 16 ayette 18 kez geçen Tevrat genellikle ve genellikle Musa dönemine atıfta bulunmaz. Hazreti Peygamber dönemindeki Medine Yahudilerinin elinin altındaki kitaba referans verir şekilde kullanılır. Buradan da anlaşılan o ki Kur'an-ı Kerim'de Tevrat Medine Yahudilerinin kutsal olarak kabul ettikleri bir kitaba denk geliyor. Ama o kitap nedir? Şimdi gel gelelim Tevrat, İbranice'de Tora, Yunanca'da Pentateuch, Nomos, efendime söyleyeyim Arapçada da Tevrat. Bizim dilci müfessirlerin bir kısmı bu vera yani gizlemek, örtmek herhalde oradan türemiş bir kelimedir diyorlar. Ama veznini farklı telaffuz ediyorlar. Kimisine göre Vevrat, sonra Tevrat olmuş ilal gereği.
Kimisine göre de Tevriye şeklinde telaffuz edilen bir kelimedir diyorlar ve kökünü Arapça olarak açıklamaya gayret ediyorlar. Fakat bazı dilciler de arkadaş bu kelime basbayağı İbranice'dir. İbranice'deki Tora'nın Arapçaya geçmiş halidir. Buna böyle Arapçadan köken uydurmak alemi yok diyorlar. Kimi araştırmacılar ise bu Tevrat ve Tora kelimesini aslında İbranice'de bir melez kelime olarak, yani muhtemelen Aramice, İbranice karışımı bir kelime olarak değerlendiriyorlar. Ama Yahudi gelenekte Tevrat, kanun, nizam, şeriat, hüküm, din gibi anlamlara gelir. Kur'an-ı Kerim'de tek bir kelimeyle ifade edilir Tevrat ama Yahudi gelenekte Tevrat çift boyutlu bir kaynak olarak karşımıza çıkar. Bir yazılı Tevrat, iki sözlü Tevrat. Onlar Yahudi gelenek Tevrat'ın Hazreti Musa'ya verilen kitap olduğunu kabul ederler. Buna inanırlar. Hem yazılı olarak verilen kitap hem de sözlü olarak verilen kitap. Yani onlar şu anda bizim Ahd-i Atik dediğimiz, efendime söyleyeyim, 24 kitaptan oluşan ilk 5 kitabı genellikle tırnak içinde bilindik Tevrat olarak kabul edilen, ardından gelen Nevim kategorisinde yer alan 8 kitap artı onun ardından gelen Ketuvim diye anılan kitaplar manası taşıyan 11 kitap etti. 11, 18 daha 19, 5 daha 24. Bu 24 kitap eski ahit olarak bilinir. Ahd-i Atik ya da Old Testament. Ama bu Hristiyanların isimlendirmesidir. Çünkü Hristiyanlar kendilerininkini yeni ahit olarak kabul ederler. İncil'ler, işte Pavlus'un mektupları, Yuhanna'nın vahyi falan. Neden yeni ve ahit? Çünkü onlara göre Tanrı ilk ahdi, sözleşmeyi Yahudilerle yapmıştır. Tamam, ama son sözleşmeyi, ahdi İsa ile yapmıştır. O yüzden İsa'nın getirdiği İncil'ler, İncil ve Hristiyan geleneğin kutsal kitapları Tanrı ile yapılan yeni sözleşme anlamında Ahdi Cedid'tir. Yahudilerinki Ahdi Atik'tir. Ama Yahudiler Ahdi Atik kelimesini veya tabirini bir aşağılama ifadesi olarak görür. Onlar bunun yerine Nasıl? Hebrew Bible veya Jewish Bible derler. Bible burada aslında kitaplar demektir. Genel olarak Bible kutsal kitap. Yani Kitab-ı Mukaddes anlamına gelir. Hem Yahudi hem Hristiyan kutsal kitaplarının tamamını içerir Bible deyince. Bazen biz bu alana vakıf olmayan insanların böyle dini terminoloji geçtiğinde Bible kelimesini İncil falan diye çevirdiklerini görüyoruz ve üzülüyoruz. Bible hem Yahudilerin Ahd-i Atik dediğimiz 24 kitabını hem Hristiyanların Ahd-i Cedid denilen kitaplarının tamamına isim verilir. O yüzden Yahudiler bu eski ahit tanımlamasını pek sevmezler. Yahudilerin evet yazılı Tevrat'ına Mikra da denir, okumak kökünden gelir. Sözlü Tevratlarına da Mişna denir. Mişna'nın da altında, Mişna aslında Hazreti Musa'ya Sina'da Tanrı'nın bizzat yazılı veya yazdırarak verdiği kutsal vahyin metnin yani Tevrat'ın aynı zamanda şifahi açıklamalarıdır. Sözlü Tevrat budur. Bu sözlü Tevrat'ı Musa bizzat Allah'tan açıklamaları almış, hıfzetmiş, bunu gelmiş sonra Yuşa'ya aktarmış. Yuşa da daha sonra Yahudi geleneğin miras bırakmıştır. Sonra bunlar şifahi olarak dilden dile, nesilden nesile aktarılmış, bilahare yazıya geçirilmiştir. Evet, bu sözlü Tevrat'tır. Sözlü Tevrat'ın Gemara dediğimiz açılımı, yorumu vardır. Yani Talmud. Gemara'nın diğer adı Talmud. Bu da sözlü Tevrat'ın bir alt kategorisidir. Bir Kudüs Talmud'u vardır. Bir de Babil Talmud'u vardır. Babil Talmud'u daha kıdemlidir. Daha değerlidir. Daha otorite kabul edilir. Efendime söyleyeyim. Bir de bu Talmud'dan başka Midraş. Yani bu da tefsir, açıklama tarzındadır ama toplamı bunların hepsi Mişna'nın altında. Yani sözlü Tevrat kapsamında mütalaa edilir. Mişna tekrarlanan, hafızada tutulan ve aktarılan şey demektir. Mikra ise okunan şey demektir. Arap İslam dünyasının bünyesinde yaşayan Yahudiler bu yazılı Tevrat'a bazen Mikra demişlerdir, bazen de Kur'an diye isimlendirmişlerdir kendi kitaplarını. Şimdi bu Evet. Bu Tanah dediğimiz isim Ahde Atik, yani Yahudilerin şu anda kutsal kitap olarak kabul ettikleri koleksiyonun genel adıdır. Ahde Atik eşittir Tanah. Tanah ne? Tora'nın baş tarafındaki harfi alın. Nevim dediğimiz 8 kitabın baş tarafını alın. Ketuvim dediğimiz 11 kitabın baş tarafındaki harfi alın. Bitiştirin. Tanak. Fakat bu K harfi sonda olduğunda yumuşar, Tanah olur. Evet, bu 3 kategori kitapların baş harflerinden oluşmuş bir isimlendirmedir. Bunların kanonizasyonu, yani bunların resmi kitap olarak kabul edilmesi milattan sonra 100-110'lu yıllarda veya 90-100 arasında milattan sonra işte bu Filistin'in Yavne kentinde veya beldesinde Yahudi alimler tarafından yapılmıştır. Bu kanonizasyonun içine, yani bu resmi kanonizasyonun kapsamına Hazreti Süleyman'a nispet edilen bir gençliğinde yazdığı kabul edilen Neşideler Neşidesi, bir de olgunluğunda yazdığı, ahir ömründe yazdığı kabul edilen Vaiz, Kohelet adlı kitap da dahil edilerek bu 24'lük kategori oluşmuştur. Şimdi tekrar asıl konumuza dönelim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Tevrat kelimesi Hazreti Musa'ya nispet edilmez. El kitap edilir, Furkan edilir, suhuf edilir, elvah edilir ama Tevrat geçmez. Peki nedir Tevrat? Tevrat öyle görünüyor ki Yahudilerin, Medine ve civarındaki Yahudilerin o gün kutsal olarak kabul ettikleri kitapların toplamına verilen addır. Aslında Tevrat, yani Tevrat kelimesi ya da Yahudilikteki Tora kelimesi de özel olarak Hazreti Musa'ya verilen bugün tekvin, yani yaratılış, çıkış, Mısır'dan çıkış, Levililer 3, çölde sayım 4, efendime söyleyeyim bir de tesniye, yani yasanın tekrarı diyebileceğimiz bu 5 kitaba münhasıran spesifik olarak bu 5 kitaba Tevrat denir ama aynı zamanda Ahd-i Atik 24 kitabın tümüne Tanah'a da denir. Hatta bunun dışında efendime söyleyeyim Midraş, Mişna dediğimiz, Talmud dediğimiz metinlere de, yani sözlü Tevrat'a da Tevrat denir. Çok genel bir isimlendirmedir. Bu anlamda mezmurlar, yani 150 veya 151 mezmurdan oluşan, genellikle bizim İslam alimleri tarafından Davud'a verildiği söylenen Zebur'la irtibatlandırılan Zebur kitabı da efendime söyleyeyim bu Tanah'ın ve Eski Ahid'in içinde yer alır. Dolayısıyla Zebur'a da Tevrat denir bu anlamda. Şimdi bunu biz nereden biliyoruz? Şöyle birkaç anekdot aktarayım size. Mesela İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihayesinde şöyle bir ibare var. Çok dikkat çekici. Enne kesiran mine selef diyor. Yani selef alimlerinin pek çoğu, yani burada sahabeyi kastediyor, tabiini kastediyor. Pek çoğu kanu yutlikune tevrate, Tevrat kelimesini ya da nitelemesini kullanırlardı. Niçin ne için kullanırlardı? Ala kütübi ehlil kitabı. Ehli kitabın, yani Yahudilerin kutsal kitaplarını ifade etmek için kullanırlardı. Bir kitaptan bahsetmiyor bakın. Yahudilerin, ehli kitabın kutsal kitaplarını nitelemek için Tevrat kelimesini kullanırlardı. Fehiye, bu Tevrat anlaşılıyor ki indehum, bu selef ulemasının nazarında eammu, çok daha genel kapsamlı bir anlama sahiptir. Neden? Minelleti enzelehallahu ala Musa. Allah'ın Musa'ya indirdiği kabul edilen vahiylerden ya da kitaptan çok daha genel umumi bir mana ifade ediyordu Tevrat. Selef uleması buna böyle bakıyordu. Nitekim bugün baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de Tevrat'a atıf yapılarak dişe diş, göze göz gibi böyle kısasla ilgili bazı ayetleri evet Levililerde, Tesniye'de filan bulabiliyoruz. Ama ve lakin gene mesela Kur'an-ı Kerim'de Tevrat'a atıf yapılan bazı yerler var. Mesela Maide suresinin 32. ayeti. Ne gibi? Ne diyor o ayette? Hani durduk yere, yok yere, hiç yere bir insan canına kıyan bütün insanlığı öldürmüş gibi olur. Bu ifade bugün Tevrat diye kabul edilen bu 5 kitabın hiçbir yerinde yer almamaktadır. Ama bir baktığınızda Mişna'da tıpatıp bu ifadeye rastlanmaktadır. Yani sözlü Tevrat'ta buna rastlanmaktadır. Keza Ali İmran suresinin 78 ve 79. ayetleri.
Bakara suresinin 78 ve 79, Ali İmran suresinin 78. ayetlerine de baktığınızda bu ayetlerin muhtevasının da yine Mişna ve Talmud'da olduğuna rastlıyoruz. Bunun dışında sahabe ve tabiundan gelen birçok rivayette biz Tevrat'ta şunu okuduk, biz Tevrat'ta bu hükmü bulduk denilen şeyleri biz bugün Babil Talmud'unda, Kudüs Talmud'unda, Mişna'da, orada burada başka Yahudi kaynaklarında görmekteyiz. Buradan anlaşılıyor ki Tevrat, Kur'an-ı Kerim'de Medine Yahudilerinin kutsal kitap koleksiyonlarının toplamına verilen bir ad olarak geçmektedir. Yahudilerin ama Tevrat'a ilişkin inanışları böyle değildir. Çünkü Tevrat zaman içerisinde oluşmuştur. Kanonizasyonu işte dediğim gibi milattan sonra 90, 100, 110 yıllarında işte Yamniye Sinodu veya Yavne şehrinde alimler tarafından kabul edilmiştir. Bunun dışında tarihte bunun tahrif edildiğine dair çok da veri vardır. Bizzat Yahudiler tarafından. Mesela Hazreti Süleyman'ın oğlu Reboam denilen zatın Tevrat'la alakayı kestiğini, efendime söyleyeyim, nasıl diyeyim size, Kral gene Ahaz'ın, Kral Menaseh'in, Kral Amon'un, yani bunlar Yahudi geleneğindeki krallık veya yöneticilik yapan insanlar. Bunların yaklaşık yaşadıkları tarihler miladi 700'ler 600'ler arası. Bunların döneminde Tevrat'ın kimi zaman yakıldığını, kimi zaman yasaklandığını, kimi zaman alay konusu yapıldığı, kimi zaman da bizzat orada Rab, Yahve gibi geçen Tanrı isimlerinin yerine put isimlerinin yazıldığını, Tevrat'ın üzerinde oynandığını, sonra bu efendime söyleyeyim Nabukadnezar'ın milattan önce 586-587'lerde Kudüs'ü tahrip etmesiyle birlikte Tevrat'ın ortadan kalktığı, biz bu Babil sürgününün başladığını, Babil sürgünü 48-50 sene falan sürmüştür. Geri dönüşte işte Pers kralı Kiros, ki %99 bu Kiros Kur'an-ı Kerim'de geçen Zülkarneyn'dir. Kiros'un Nabukadnezar'ı yani 2. Babil Krallığı'nı yıkması, Yahudileri, İsrailoğullarını özgürlüğüne kavuşturması ve kendi ata yurtlarına, Filistin'e, İsrail'e göndermesi ve kendi otonom bölgelerinde kendi inançlarını, dinlerini yaşama izni vermesi bu yüzdendir ki Yahudi kitaplarında, yani bu Tanah'ta bakarsanız Kiros için, yani Pers kralı Kiros için Rabbin çobanı Mesih'i gibi güzel nitelemelerde bulunur. Bu zatın için genellikle tek tanrıcı bir inanışa sahip olduğu da söylenir. Hasılı kelam, benim İslam Ansiklopedisinde vardığım sonuçta Zülkarneyn maddesini yazmıştım. Orada da Zülkarneyn'in Kiros olduğu kanaatindeyim. Evet, bu Kiros'un Babil sürgününü sonlandırmasından sonra Ezra Tevrat'ı sözlü geleneğiyle birlikte yeniden oluşturmuş, İsrail halkının önünde okumuştur. Bugünkü güya kabul edilen Tevrat, Ezra'nın eseri olarak kabul edilmektedir. Köken olarak Musa'ya verilen Tevrat'ın ne zaman yazıldığı, onun tarafından yazılıp yazılmadığı falan bunlar bilinmemektedir. Ama Yahudiliğin tıpkı bizim Kur'an-ı Kerim'in Allah katındaki her bir harfinin Kaf Dağı o kadar büyük olduğu yönündeki böyle hurafemsi rivayetler gibi Yahudi gelenekte de vardır. Efendime söyleyeyim, Tevrat kainat yaratılmadan önce yaratılmıştır. Hatta kainatın yaratılışında Tevrat Tanrı'ya danışmanlık yapmıştır. İlginçtir, bizim Müslim'de de Adem'den şu kadar yıl önce Tevrat yaratıldı diye bir rivayete de rastlanır. O kadar ki Yahudi gelenekte Tanrı Tevrat'ı yazdıktan, oluşturduktan İsrailoğullarına göndereceği vakte kadar her gün saatlerce Tevrat okumuş, üzerinde midraş, böyle tefsir çalışmaları yapmıştır. Basbayağı tez yazar gibi falan filan. Bunları geçiyoruz. Böylece kısa keselim, uzun olmasın. Burada bitiriyoruz. Ne dedik? Tevrat, Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin elindeki kutsal kitapların toplamını. Allahu alem, bu da Tanah, yani eski ahit. Yani Musa'ya verildiği kabul edilen ilk 5 kitap Tora, sonracığıma Nevim diye, peygamberler diye başlayan 8 kitap, bu Yeşu'yla başlar. Sonra Ketuvim denilen 3. grup 11 kitap ne yaptı? 24 kitap.
Hatta bunun dışında Mişna dediğimiz, Gemara, Talmud dediğimiz Şifahi Tora'nın da, Şifahi Tevrat'ın da bu kapsama dahil edildiğini, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen Tevrat kelimesinin hem yazılı Tevrat'ı hem şifahi sözlü Tevrat'ı kapsadığı söylenebilir efendim. Bu bahsi burada şimdilik kapatıyorum. Başka videolarda inşallah belki şey açılırsa, merak duyan olursa bu Yahudi mistisizmi, kabalacılık, ona dair de bir gün bir video çekeriz diye ümit ediyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum.